Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere AG kasma taktiklerinden bahsetmek istiyorum. AG nedir, nasıl kazanılır, nasıl kasılır, güncel olarak hangi etkinliklerden AG kazanabiliriz bundan bahsetmek istiyorum. Güncel olarak AG kasma taktikleri, kırmızı kristal kasma taktikleri, Royal Pass görev kartı kasma taktikleri ve gümüş kasma taktikleri paylaşıyorum. Haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Öncelikle etkinlik kısmından güncel olarak kazanabileceğimiz AG kasma etkinliklerimize bakalım. Donmuş hediyeler etkinliğinden ilerleme sağlayarak 100 AG kazanabilirsiniz. Ayrıca burada hediye havuzu var. Rastgele hediye kazanabiliyorsunuz. Buradan 10 AG kazanmak da mümkün. Şu an iki arkadaşım bana hediye göndermiş. Bakalım açılım yapalım ne çıkacak. AG gelme ihtimali de var. 50 BP ve bir adet malzeme sandığı kuponu parçacığı geldi. Bu etkinlikten de AG kazanmak mümkün. Bu etkinliğin detaylı tanıtım anlatım videosu var. Kartlar kısmına ekleyeceğim. Kadife ayaklar kısmından jeton kazanarak, en iyi gol etkinliğinden görevler yaparak jeton kazanıyoruz. Kazandığımız jetonlarla etkinlik dükkanından takas edebiliyoruz AG'yi. Bakın burada AG kısmı var. Şu an benim hakkım bittiği için 50 bölü 50 gözüküyor. Bu etkinlikten de AG kazanabilirsiniz. İlk savaşçı hafta sonu diyor. Hafta sonu etkinliği olarak AG etkinliği gelmiş. Arkadaşlarınızla bir maç tamamlayarak 50 AG kazanabilirsiniz. Büyük ihtimalle her gün gece 3'te bu etkinlik yenilenecek. 12. ayın 18'ine kadar. Yükselen Yıldızlar giriş etkinliğinden giriş yaparak 50 AG kazanabilirsiniz. Akibet maç etkinliği var. Akibet maç etkinliğinden 2 maç tamamlayarak 50 AG kazanabilirsiniz. Çağrı etkinliği var. Çağrı jetonu nedir, nasıl kazanılır, davet kodu nedir, nereye yazılır videosunu paylaştım. Videoyu kartlar kısmına ekleyeceğim. Buradan çağrı jetonlarıyla AG alabilirsiniz. Bir çağrı jetonuna 20 AG almak mümkün. AG kazanacağımız bir diğer yer ise Metro Royale. AG kazanmamız için bizim çaylak olmamız gerekiyor. Metro Royale'de de bir rank sistemi var. Rank sistemi şu şekilde ilerliyor. Maceracı, çaylak, emektar, savaşçı, seçkin, kahraman 5 kademeden oluşuyor. Kademe atlayarak ödüller kazanıyorsunuz. Bizim çaylak 5 olabilmemiz için 2500 onura ihtiyacımız var. 2500 onur kazanarak buradan 300 AG kazanabilirsiniz. Royal Pass seviye ödüllerinden de AG kazanmak mümkün. Günlük sürpriz paketi günde bir defa açabiliyorsunuz bedava. Hakkınız gece 3'te yenileniyor. Sandığı açtığınızda garanti olarak buradan %100 10 AG'yi alıyorsunuz. 10 AG'nin yanına buradan rastgele bir eşya kazanıyorsunuz. Bu sandığın da tanıtım videosunu paylaşmıştım. Kartlar kısmına ekleyeceğim. Bir de AG paketi var. AG pakette 5 UC günde bir defa açabiliyorsunuz. Hakkınız gece 3'te yenileniyor. Rastgele bir AG miktarı geliyor. Kutunun içerisinde 500, 350, 250, 150, 100 ve 50 olmak üzere AG miktarı bulunuyor. Sandığı açtığınızda içinden rastgele bir AG geliyor. Bakalım bana kaç AG gelecek?
150 geldi. Genelde 50 geliyordu. İyi. AG ne işe yarıyor diyenler olacaktır. Şans sandığına gelen eşyaları almaya yarıyor. UC'de sonra en değerli para birimi AG olmaya başladı. Ayrıyetten dükkandan da AG ile alınan eşyalar var. AG ile eşya alabiliyorsunuz. İşte set, başlık, silah deseni, işte tava deseni gibi desenler, eşyalar alabiliyorsunuz. Bu etkinlikten de AG kazanmak mümkün. Bu etkinliğin de tanıtım videosunu kartlar kısmına eklerim. Klan Savaşı'ndan AG kazanmak mümkün. Klanınız birinci olursa 80, ikinci olursa 40 AG kazanıyorsunuz. Ayrıca ele geçirme ödülleri var günlük. Gece 3'te yenileniyor. Eğer klanınız galip gelirse siz buradan ele geçirme ödülü kazanıyorsunuz. Ele geçirme ödülünde 3 klasik sandık kuponu parçacığı ve 50 AG yer alıyor. Ayrıyetten katkı yapılan puanlar kısmından da ilerleme sağlayıp buradan da AG kazanabilirsiniz. Hedef kısmından da AG kazanmak mümkün. Dedektif seviyelerine göre ödüller var. Müfettiş R1, Müfettiş R2, Müfettiş R3 ve Müfettiş R4. Bu seviyelerde AG kazanabilirsiniz. Kısacası müfettiş onbaşı 1'e kadar seviye ödülleri AG. Dedektif nedir? Nasıl olunur? Kanalımda videosu var. Onu da kartlar kısmına ekleyeceğim. Yüksek liyakat ödülü var. Eğer liyakatınız 100 ise her ay size böyle posta kutunuza ödüller gelecektir. Buradan da 50 AG kazanmak mümkün. Bağlantı kurduğunuz arkadaşlarınıza AG gönderebilir. Arkadaşlarınızdan AG alabilirsiniz. Şimdi size şu şekilde örnek göstereyim. Bakın. Bağlantı kurduğunuz arkadaşınızın sol alt çerçevesinde böyle işaretler yer alıyor. Eşkıya ile bağlantım bulunduğu için bakın burada AG simgesi çıkıyor. Şimdi bakın bu arkadaşımla bağlantım olmadığı için BP çıkıyor. Bağlantı kurduğunuz arkadaşlarınıza AG gönderebilir, AG alabilirsiniz. Görev kısmından da AG kazanabilirsiniz. Bu kısımda günlük gece 3'te yenileniyor. Sezon dükkanından AG almak mümkün. Bir sezon jetonuna 5 AG alıyorsunuz. Hakkınız her sezon yenileniyor. Her PES sezonu değil, her cycle sezonu yenileniyor. Çoğu kişi cycle sezonu da PES sezonunu karıştırıyor. Başarım görevlerinden de AG kazanmak mümkün. Bazen böyle harita indirme de kaynak indirme ödülü sandıklar oluyor. Bu sandıklardan da AG çıkıyor. Bu sandıkları da açarak AG kazanabilirsiniz. Şu an sadece o sandıkta çıkmadı. Ancak genelde o sandıklardan da AG çıkıyor. Bazı galeri ödüllerinden de AG kazanmak mümkün. Abonelik heyecanı etkinliği geldiğinde o etkinlikten de AG kazanabilirsiniz. Bolca AG kazanabileceğimiz bir diğer etkinlik ise Custom Pack kişisel paket etkinliği. Bu kişisel paket etkinliğinden de bolca AG kazanabiliriz. Genelde 1,5 ayda bir oyuna ekleniyor. Zaten eklendiğinde hemen videosunu paylaşıyorum. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Oyuna eklenen her yeniliği, her etkinliği paylaşmaya özen gösteriyorum. Bir de Exclusive Treasure etkinliğinde kullanmadığınız özel kuponlar varsa oyun bu özel kuponları AG'ye dönüştürüyor. Etkinlik kalktığında.
Benim 31 kuponum varmış. 620 AG'ye dönüştürmüş. Her sezon özel RP takım etkinliği geliyor. RP takım etkinliğinden de AG kazanmak mümkün. Şu an AG kazanabileceğimiz etkinlikler bu şekilde. Aklıma gelenleri gösterdim. Unuttuğum olursa yorumlar kısmına sabitlerim. Genelde video heyecanından kaynaklı unutuyorum. Anlayışınız için teşekkür ederim. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın, seviliyorsunuz, cansınız, iyi ki varsınız. Yeniliklerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.